Merhaba İz Televizyonu seyircileri. Bugün İz Medya olarak İzmirli vatandaşlara A K P'den memnun olup olmadıklarını soracağız. Bakalım İzmirliler bu konu hakkında neler düşünüyor?
Değilim ben. Yani net.
Neden değilsiniz?
Yani neden olabilirim ki? Şimdi bakıyorsunuz yani memnuniyet derecesini ölçmek için önce yaptıklarıyla yapamadıkları arasında bir ilişki kurmak lazım. Bence yapamadıkları, daha doğrusu batırdıkları yaptıklarından daha fazla.
Sizce neler yapmalılar? Nasıl bir politika izlemeliler?
Önce şeffaf olmalılar. Demokrasiyi acil ve acil bir şekilde tesis etmeliler ki çok zor görünüyor bu şartlar altında. Demokrasi ne kadar yerleşirse ülkemize o kadar şeffaf oluruz. O kadar insanlar da refah seviyesi yükselmiş olur yani. Bu kadar basit bir denklem.
Tarımda devir yapmaları lazım. Tarım ve hayvancılık, genç nüfusun işsizliği. Bunlar haricinde diğer tarafları güzel.
Gençlerimiz hep boş, üniversite öğrencileri mezun oluyor. Sokaklarda başıboş geziyor çoluk çocuk. Evlenemiyorlar parasızlıktan. Yani gördüğünüz gibi bütün dükkanlar kapalı. Kötü yani.
Peki sizce nasıl bir politika izlemeliler?
Ya önce birbirleriyle didişmeyi bırakmaları lazım. Kendi içlerinde kavga ediyorlar. Yani insanların sorunları, sıkıntıları çok da önemli değil onlar için bence.
Halkı duymuyorlar.
Yani duymuyorlar. İnsanlar aç. Çöpten ekmek topluyorlar, şunu bunu topluyorlar, yemeye çalışıyorlar. Kötü yani.
Hayır değilim. Dedikleriyle kendi çelişkileri düşüyorlar. Söyle.
Sizce nasıl olmalılar?
Daha açık, daha şeffaf. Her şey.
Halka karşı nasıl bir yaklaşım sergilemeliler?
Daha sıcak.
Türkiye'nin halini görmüyor musunuz? Yani Türkiye ne haldedir? Yani durumlar kötü. Şimdi internette herkes kimi ayakkabısını satıyor, kimi gömleğini satıyor. Piyasa çok bozuk yani. Yani bu insanlara yardım etmeleri lazım yani. Yani A K P'de eskiden memnunduk ama şimdi memnun değiliz yani.
Memnunum.
Neden memnunsunuz?
Bizi bu hale getirdiğinden dolayı. Bizi baksana sokağa çıkamıyoruz, yemek yemiyoruz, oturup yemek yemiyoruz. Yani evde evde kapandık kaldık, kilo aldık yani. Bu kadar kilo almak olur mu ya? Cumartesi pazar yatıyoruz evde. Pazartesi öbür günlerde de saat altı dedim mi doğru eve tıkanıyoruz. Böyle bir hayat mı olur ya? İnsanlara bir kolay ya. Millet on aydır kira ödeyemiyor millet. Ben bak beş aydır kira ödemiyorum. Benim mekanım var burada. Ödeyemiyorum. yetmiş beş lira kira yok. altı aydır kira ödemiyoruz. Kira yardımı yapsın beyefendi bize. Yapsın da kurtarsın millet. Bak şu anda çok kötü durumdayız. altı aydır üç tane mekanım kapalı. Bak bu sokakta var bir tane mekanım var. Kafe bak dört aydır kapalı, kirasına çatır çatır istiyorlar bize. Yok ne yapayım? Getirsin versin devlet bize para. Herkese veriyor da bize de versin. Yani sadece orada koltukta oturmak değil. Milletin derdine derman olsunlar ya. Bu nedir ya? Hep bana rap bana, hep bana rap bana ama olmaz. Biraz da halkı düşünsün, vatandaşı düşünsün.
Mekanımız kapalı olduğu halde, hiçbir destek almadığımız halde şu an dışarıya alkol sunumu yapılıyor diye gelip bana ceza yazmışlar.
Yani elimde makbuzum var. Yani belli bir sınırımız var. O sınırın dışına zaten çıkmıyoruz. O sınır içerisinde biz e, servisimizi yapıyoruz. E, harcını, işgaliyesini ödüyoruz. Ödediğimiz halde yirmi bir bin yedi yüz yetmiş üç lira şu an bana bir ceza geldi. Yani bu adalet midir? Zaten mekanlarımız kapalı. Buramıza geldi. Suyumuz, elektriğimiz, kiramız, vergimiz hepsi üste bindi. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Yani durum çok vahim.